Sevgi ve iltifatlarını bir arada birleştirmek için, bunlara bir mutlu yuvayı kurabilmek için hepsine ömür boyu mutluluklar dua ediyorum. Size yüzüklerini
Takılsın ondan sonra durun. Takılmadılar.
hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Çok
Yanlış vermeyin bana.
Ağlamak istiyorum. Şey nerede? Makas. Ne geliyor lan? Tak yavrum sen de.
Sizin parmaklarınız çok küçük ya.
Bak bunu başka kişiler de izleyecek oğlum.
Doğru.
Biraz akıllı hareket et de.
Çekiyorum harbiden, yalan söyleme kız.
Erkan o kadar gözlerini açma bence.
Ulan git manyak, millet izleyecek ya.
Oh nanik nanik işte.
Funda tamam yeter.
Yeter yeter Funda kapat.
Bir dakika vallahi çok güzel çıktı. Beni konuşturma da hep millet duyacak bunu.
Funda yeter, harbiden yeter. Annem Benim çantam var oralarda ya.
Alkış yok mu? Sayın Ali kardeşimizin biricik kızı ve Ramazan Beyefendi'ye bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. İstedikleri kadar çocuklar olsun diyoruz. Allah'ımız alkış, alkış, alkış! Yürek yanasın. Evet. Yine dilerseniz güzel parçayla programımıza devam edelim. Hasan Karaman'dan güzel bir istek parça geldi. Erzurum. Çok çok teşekkürler. Eksik olmayın efendim. Yine güzel parça. Hakkı tatlıydı efendim. Evet. Para
Biraz kayın. Biraz kayın.
Hülya bu tarafa baksana kız.
Ya ben çekiliyorum şimdi.
Üsküdar temiz. Aşığım sana. Beni kalbimden vurdun, gözün aydın. Geç lan geç. Şaşırmazdım ben olsaydım.
Çok hızlı gitme İlhan. Alamıyorum. Bomboş.
Şöyle yakından çek bakayım şunu. Yazılarını görebiliyor musun? Yazılarını görüyor musun?
Evet görüyorum.
Ne yazıyor?
Altuntaş. Hülya Altuntaş.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Hülya da, Hülya da. İyi ki doğdun Hülya. İyi ki doğdun Hülya. İyi ki doğdun. Yavrum öpeceksin hala amcandan Elif.
Nagihan.
Tamam.
Hadi kesin.
Kimse gelmedi o yüzden.
Hasan kıza bunları hep göstereceğim oğlum.
Evet, şu güzel pastanın son halini görelim. Evet.
Amca. Amca bizi de çek.
Dur.
Ay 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 ay.
Çek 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 çek.
Fotoğraf makinesi de var bunun. Çek sonra kıza gösterirsin hadi.
Çekin.
Bak sarılsana hayatım.
Evet.
Ee, sarılsana ama.
Öpeceğim dudaklarını. Benim bütün derdim sensin canım sevgilim.
Zoomluyor musun yine?
Benim bütün derdim sensin canım sevgilim.
Nasıl görünüyor?
Çok. Aşka yalan diyorsun, aşkı Allah yaratmış. Aşka yalan diyorsun, aşkı Allah yaratmış. Şansım yok, ağlıyorum derdim çok. Aşktan yana şansım yok, ağlıyorum derdim çok. Aşkımı kaybetmişim, sordum sordum bulan yok. Aşkımı kaybetmişim, sordum sordum bulan yok. Dün gece çok ağladım, aradım bulamadım. Kör olası çöpçüler aşkımı süpürmüşler. Olmuşum deli, sen istersen bitir beni. Düşündükçe bu can seni vazgeçilmiyor,
Bir gün belki hayattan,
vazgeçilmiyor.
Nori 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 nom.
geçmişteki günlerden bir teselli ararsan, bak o zaman nesime, benden sana son kalan
Nori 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 nom. Nori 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 nom. Nori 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 nom.
bir yırtık resim şimdi.
Nori nori nori.
Cevap veremez ama.
Bir gün artık, bir gün daha, bir gün artık, her gün daha. Bir gün aktı gözyaşlarım, durmadı, durmadı. Yemin olsun bir gün daha, dedim olsun bir gün daha. Senede bir, bir gün daha, olmadı, olmadı önlerime. Duvarlar örseler kara sevda, Her gün öldürseler kör bıçağım, kimseleri kesemem. Beni yine, beni yine teninle bileseler gözlerimi, kor demir ederseler üzerimi, toprak örtseler, saklı durur rengi gözlerin, sana kayar, sana kaçar yiğidili aklım benim.
Ne var? Kızım vay.
Aç şurayı. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana.
Ya bunu nereden buldun sen?
İşte bunların abi.
Tamam. Başla. Nasıl niye yavaş?
Öyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam, unutsam o günleri,
Ki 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 ki. Tam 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 tam. Ri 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 ri.
karanlığa alışsam.
Tam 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 tam.
Öyle sarhoş olsam ki bir daha uyanmasam, unutsam o günleri,
Ki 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 ki. Tam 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 tam. Ri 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 ri.
karanlığı unutsam.
Tam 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 tam.
Öyle sarhoş olsam ki bir daha uyanmasam, unutsam o günleri,
Ki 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 ki. Tam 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 tam. Ri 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 ri.
yarınları unutsam.
Tam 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 tam. Bak bak buraya bak.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi Hülya'yı zoomluyoruz. O ne? Elinde rakı. Hemen zoom'u geri alıyoruz. Rakıyı gördük ve koktuk. Evet, sofrada neler var? Hemen zoomluyoruz. Balık. O ne? Çinokop mu yoksa? Bu? O közlenmiş patlıcanlı karışık salata. O karışık kızartma. Pastırma. Ve tabii ki rokka rokka. Rak rokka. Rak rokka.
Bizim yedinci senemiz doldu. Aşkımla. Değil mi kızım? Biz annemizi çok seviyoruz. Her zaman bizim yanımızda olsun annemiz. Bir ömür boyu hiç ayrılmayalım annemiz.
Ben de sizi çok seviyorum.
Aşkım benim aşkım. Güzel kızım benim. Alıyor değil mi? Bir tanem, kızım, aşkım, bir tanem.
Annem o ne? Hoşuna mı gitti?
Bak, bak kameraya bak. Bak.
Pişt.
Neler kolay. Neler kolay.
Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Yedi senemiz bitti, o yüzden biz çok mutluyuz.
Evet.
Kızımız geldi aramıza. Bu anı ölümsüzleştirmek istedik. Değil mi anneciğim? Değil mi bal lokması?
Kızım. Aşkım.
Ay, annesi kurban olsun ona, annesi kurban.
Nasıl bakıyor? Nasıl nasıl? Nasıl bakıyor?
Pişt.
Allah bir ömür boyu ayırmasın bizi inşallah.
Amin.
Değil mi kızım? Hı? Uf. Baba ben büyüyünce çeker giderim ya. Seni mi çekeceğim bir ömür boyu? He?
Evet.
Kızımız da.
Babacığım. Tabii bir de bizim yakamozumuz var.
Evet.
O şu anda evde.
Evet. Bize hediyemiz oldu. Prensesimiz. Çok da tatlıdır kendisi. Adı da Rüya.
Çok da minik ve çok ufak.
Adı da Rüya'ymış.
Kıyafetler değil büyük geliyormuş.
Annesinin bebeğiymiş.
Yanaştır biraz daha yanaştır.
Annesinin aşkı. Gel babası. Ay.
Uy. Babacığım.
Çok tosuruksun anneciğim sen.
Bakalım ileride bunu izleyince ne diyeceğim? Babacığım ben böyle miydim ya? Bu ne ya diyeceksin.
Hmm, hastane odamdayız anne. Bye bye. Keşke yakamaz da olsa.